Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz sevgili balıklar. Ay burcu, yükselen burcu balık olanlar, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Siz güzel insanlar, bakalım neler yapıyor olacaksınız. Şifa olsun, katkı olsun her birimize diyorum. Her zamanki gibi size ait olmayanları gökyüzüne gönderin, yeryüzüne gönderin. Şifalanalım inşallah. Rabbim ne istiyorsanız gönlünüze göre versin dedikten sonra bakalım neler var. Şimdi burada kara kara düşünüyorsunuz. Bir olay karşısında tepkinizi net olarak koymuşsunuz ama bununla birlikte bir yolculuğa çıkmanız da gerekiyor. Şimdi belki üşeniyorsunuz, belki zamanla, belki parayla ilgili bir sorunuz var. Yani ben buraya gitsem nasıl halledeceğim, kiminle görüşeceğim, nasıl olacak bu diye böyle planlar yapıyorsunuz. Yani önce kafanızda oluşturacaksınız, netleştireceksiniz. Sonra da bir yolculuğunuz var. Hatta iki yolculuğunuz var. Yani bir yola gideceksiniz, oradan da başka bir yere gitmek zorunda kalacaksınız. Şans sizden yana, onu söyleyeyim yalnız. Yani neyse bu elinize attığınız, mücadele ettiğiniz şey sizden yana olacak. Yani olumsuz değil, olumlu olarak döneceksiniz. Böyle tuttuğunuz altın oluyor sanki. Hani bereketle döneceksiniz, bereketli bir işe imza atacaksınız diyor. Bir muradın, bir isteğin, ertelediğin bir şey. Bununla ilgili tekrar bir oturup konuşacaksınız. Yani bunu bir daha gündeme getireceksiniz. Bununla ilgili üç fikir var kafanızda. Üç ayrı fikir. Bunların üzerine tartışıyorsunuz. Yani herkes ortak karar verecek. Herkesin istediği olacak. Bir araya gelip toplanıp konuşacaksınız. Yani bunu en mantıklı, en zararsız nasıl halledebiliriz, nasıl çözebiliriz diye bir karar vereceksiniz. Çok istediğiniz bir şey. Bir sıkıntıyı böyle kolaylıkla üstünüzden def etmişsiniz. Yani artık rahatladım şükür diyorsunuz. Hatta böyle yattığınızda hani yastığı başınızı koyduğunuzda yastığınıza rahat uyuyacak hale gelmişsiniz. Hani artık o sıkıntı bitti, o dert bitti diye böyle bir rahatlama, ferahlama gelmiş yüreğinize. Kasım ayında sizin bir imzalık işiniz olacak. Yani Kasım ayı ortaları gibi, öyle söyleyeyim. Bir imzalık işiniz var sizin. Bir mahkeme, bir dava, boşanma davası veya evleneceksiniz. Kimisi için evliliktir, kimisi için boşanmadır. İmza sonuçta bir noter, bir resmi daire gibi görünüyor. Ya da bir Pasaport, vize işlemleriniz bilemiyorum. Böyle bir durum yani. Resmi yerlerle işiniz olacak. Bir kadın, bu kadının tavrı hiç hoşunuza gitmese de etrafınızda dönüp durması canınızı sıksa da bundan kaçış yok diyorsunuz. Bununla mücadele etmek zorundayım duygusu var burada. Yani mücadele ediyorsunuz ve burada hani kırıldığınız yerden güçleniyorsunuz aslında. Hani sizi kırsa da sizi üzse de sizi güçlendiriyor. Yani bana iyilik yapıyorsun aslında diyorsunuz yani. En sonunda vereceğiniz karar bu. Yani ben buradan zararlı çıkmayacağım, karlı çıkacağım. Zararlı çıkacak olan sensin gibi bir yaklaşımla o kişiye böyle hiddetleniyorsunuz. 5 gün içinde, 5 gün içerisinde bir risk alacaksınız siz ya. Yani bir konu üzerine tek başınıza bırakılmışsınız, sen ver kararı gibi. Yani bu karar konusunda biraz endişe etseniz de bu riski alacaksınız. Size bırakılmış. 5 gün içerisinde böyle bir karar aşamasına geleceksiniz ve son sözü siz söyleyeceğiniz için biraz riskli olacak sizin için. Ama bu riski aldığınıza değecek. Yani doğru karar vermiş olacaksınız. Yolunuz doğru, fikriniz doğru. Çünkü balıkların hissiyatı çok kuvvetlidir. Olacak olan şeyleri de hissettikleri için. Yani ne olacağını bilerek ilerliyorsun aslında bu durumda. Rahatınız kaçıyor sizin ya. Bir yerde bu iş yeri gibi. Hani huzurunuz, rahatınız kaçıyor. Belki sistem değişiyor, belki çalışma şartları değişiyor, bilmiyorum. Biraz huzursuz olacaksınız. Yani eski düzenimi arıyorum, eski durumumuzu arıyorum gibi. Şimdi burada hem maddiyat olarak biraz güçlenseniz de size katkısı olsa da şartlardan dolayı huzursuzsunuz. Yani biraz keyfim kaçtı diyorsunuz. Evet, cebimde oldu ama biraz keyfim kaçtı. Kişiler değil ama burada. Hani çalışma arkadaşlarınız veya ortam değil. Şartlarla ilgili. Biraz ağır gelmiş olabilir. Veya yönetimde bir sıkıntı olabilir. Bir kişinin karşısına böyle belgelerle çıkıyorsunuz. Önüne atıyorsunuz kağıtları. Bak diyorsunuz, bunlar ispatı. Yani kağıt olur, resim olur. Telefonda bir mesajdır, bir şey yani bir belge. Artık zaten her şey telefon üzerinden yürüdüğü için telefonda yani böyle gösteriyorsunuz ona. Bakın diyorsunuz. Belgesi burada. Yani bir arada değilim dediler ama bir aradalar.
Görüşmüyorum dedi ama görüşüyor gibi ispatla çıkacaksınız. Yani bir yerlerden elinize geçecek. Birileri size bu konuda yardım edecek. İspatla geçip onun böyle yüzünün düşmesi, utanması ve söylediklerinden pişman olmasını bizzat şahitlik edeceksiniz. Yani neredeyse hani yüzüne tükürülecek birisi ama hadi diyorsunuz insanlık bende kalsın, sadece bu kadarla yetineyim. Ama bir uzaklaşıyorsunuz ondan artık. Kararlarınız net burada. Net bir karardasınız. Yani çizginiz belli. Ben asla değişmem duygusu var. Yani bir konuda bir adım atmışsınız. O adımın karşılığını görmeyince artık ikinci adımı atmam. Ben artık taviz vermem duygusu var. Karşı taraf adım atmıyor çünkü değişmiyor. Değişmeye niyeti yok. Sizin değişmenizi istiyor. Sizin o sisteme ayak uydurmanızı, sizin o durumun içerisinde rolünüz neyse o rolü layıkıyla oynamanız. Ama kendisi her türlü rolü oynuyor. Yani bir filmin içinde gibi senarist ne hangi rolü verirse onu oynuyor. Başına buyruk. İstediği şeyi yapabilen, istediği kişiyle görüşebilen ama sana sınırlar koymuş. Sanki böyle hani sen sınırlarını aşamazsın gibi. Artık bir adım daha atmam diyorsunuz bu ilişkide. Yani bu ikili ilişki. Ve avazınız çıktığı kadar bağırmak istiyorsunuz. Hani dağlara çıkayım şöyle avazım çıktığı kadar bağırayım, açılayım, rahatlayayım diyorsunuz. Söyleyemedikleriniz var çünkü. Dile getiremedikleriniz var. İçinize atmışsınız. Bu dile getiremediklerinizi söyleseniz de inandıramamışsınız. Yani şu anda karşı taraf çok etkin, çok güçlü duruyor. Siz de kendi gücünüzü ortaya koymak için onunla mücadele edecek durumda değilim diyorsunuz. Yani ben artık seninle mücadele edemem. Kabul edemem. O yüzden bir içinizde bir sıkıntı, bir gerginlik oluşmuş. Bu gerginliği atmak için. Böyle sanki dağlara çıkıp böyle bağırsanız rahatlayacaksınız, ağlasanız rahatlayacaksınız. O öfkenizden kurtulacaksınız gibi yapın tabii ki. İyi gelecektir yani. Bir anahtar, ev, araba artık kişiye göre değişir. Buna sahip oluyorsunuz. Anahtar avcunuzda. Şu an planları, programı, her şeyi hallolmuş gibi. Artık yani sadece olay başlayacak ve tamam diyeceksiniz. Yani nasıl öderiz, nasıl yaparız kısmını aşmışsınız.
Belki krediye başvurdunuz, bunun sonucunu bekliyorsunuz. Olumlu gelecek. Yeterince de bir birikimim var, bunu değerlendireceğim. Şu şekilde bir yatırım yapacağım dediğiniz bir şey, bir anahtar. Ama araba, ama ev, ama bir yatırım, yani yatırım amaçlı. İlla kendiniz oturmanız gerekmiyor, yatırım amaçlı. Sizi mutluluktan havaya uçuracak bir sürpriz gelişme olacak. Yani böyle ayaklarınız yerden kesilmiş. O kadar mutlu olacaksınız ki hediyelere boğuluyorsunuz siz. Yani o kadar güzel hediyeler alacaksınız ki bu dönem. Sebepli sebepsiz. Yani içimden geldi aldım diyecek. Yani arkadaşınız, eşiniz, çocuğunuz. Yani hediyenin büyüğü küçüğü olmaz tabii. Yani çocuğunuz okuldan gelirken bir çikolatayla gelip anne bunu sana aldım ya da baba bunu sana aldım dese bu bir hediyedir. Böyle düşünün. Güzel hediyeler alacaksınız. Yani bunun ucunda sevgi var, ilgi var. Ben seninle ilgileniyorum. Çarşıya çıktığımda sana bir fincan aldım gibi. Bir telefonla birlikte gündeminiz değişecek sizin. Yeni bir gündem oluşacak. Yani bir anda planlarınız suya düşüyor. Artık o gelen telefonun üzerine planlar yapacaksınız. Beklediğiniz bir telefon ama sonuç bu değilmiş. Yani sonucu buna göre ayarlamamışsınız. Tamamen artık şimdi şartlar ve durumlar değişiyor ve bu telefona göre bir yön çizeceksiniz. Evden ayrılan birisi var. Valizler var çünkü valiz, paketler, koliler. Yani birisi ayrı bir ev mi kuruyor? Bir düğün aşamasında mısınız? Veya bir taşınma durumunuz mu var bilmiyorum. Ama eşyalar var. Bir kişi gidiyor ama. Bir kişi gidiyor. İş için gidebilir, okul için gidebilir ama bir kişi evden ayrılıyor. Yani taşınıyor ama tamamı değil, yani evin tamamı taşınmıyor. Bazı eşyalar çıkıyor evden. Kazancınızda bolluk bereket var bu ara. Tam birikim yapmak için böyle kolları sıvadığınız bir dönem. Yani akıyor resmen. Çok şükür hamdolsun diyorsunuz. Rabbimin verdiğine de vermediğine de şükürler olsun, hamdolsun dedikten sonra o zaten akışta geliyor.
Şimdi geliyorken tutacaksınız. Ama bazı ukdeleriniz kalmış içinizde. Yani keşke şu eşyalarımı değiştirsem gibi. Yani bir ukde kalmış. Belki gardırobunuzla ilgili bir değişim yapacaksınız. Gördüğünüz bir kıyafeti almak isteyeceksiniz gibi. Hani karar veremiyorsunuz. Bu kenarda mı dursun, gidip harcayayım mı? Biraz harcama enerjisi var sizde. Yani böyle bir hem biriktirmek istiyorsunuz ama ihtiyaçlar birikmiş. Yani bir şeyler de olmak zorunda. Şimdi o ihtiyaçları da halletmek zorundayım diyorsunuz. O yüzden kararsızsınız. Bir altın bilezik. Yani bu bir meslek sahibi olmak veya işte koluma altın bilezik taktım deriz ya. Kolunda altın bileziğin olsun deriz. Yani birinin sağlamcı olması, sağlam bir şekilde ayaklarının yere basması. Artık kendi kazancını elde ediyor olabilir. Kendinize bilezik almış olabilirsiniz. Tabii o ayrı mesele. İnşallah öyledir. Ama birinin bir meslek konusunda ilerlemesi. Yani artık kendi kazancını kazanıyor, kendi parasını kazanıyor. Artık onu düşünmeyeceğim duygusu var burada. Sağlıkla ilgili bir sorun mu yaşıyorsunuz? Çok mu şekere düşkünsünüz bilmiyorum. Böyle tatlı, hani arada tatlı krizine girer ya insan. O şekilde bir durumda olduğunuzu hissettim. Belki kan şekeriniz düşüyordur. Belki bir sağlıkla ilgili bir tahlillerinizin yapılması gerekiyordur. Bir şeylerin zamanı geçmiş olabilir. Bununla ilgili bir uyarı var. Yani bir <laughs> sürekli böyle bir tatlı şekerli şeyler yeme isteği gibi. Bir kişi mutluluğunuzu kıskanıyor sizin. Çok fazla göz önündeyseniz, çok fazla kendinizi ortada gösterme durumunuz varsa, sosyal medyada ya da çevrenizde biraz gözler üzerinize gelmiş. Hatta bir kadın böyle sürekli gözlemliyor gibi, hani elinde bir dürbün şöyle bakıyor gibi. Nereye gittiler, ne yaptılar, ne yediler, ne içtiler. Mahallenin meraklı teyzeleri olur ya öyle. Yani nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun gibi sorulara hani ya sabır çekiyorsun aslında ama bu kişi gözlüyor zaten, izliyor. Hani soruyor da ama gözlemliyor sizi.
Çok gurur duyacağım. Böyle tüylerim diken diken oldu deriz ya. Öyle bir duygu içerisinde olacaksın diyor. Yani evladının bir başarısıyla, bir ödülüyle ya da senin hayatında sana söylenen güzel sözlerle böyle tüylerin diken diken olmuş. O kadar gurur duyuyorsun ki kendinle veya yakınlarınla. Yani bunu başardım. Bu gücü kendimde buldum, yaptım. Ya da çocuğumla gurur duyuyorum gibi. Bir konuda hiç mütevazi olamayacağım diyorsun. Yani hiç bu konuda öyle alçak gönüllü, mütevazi olamayacağım. Ben bu işi çok iyi yapıyorum. Yemek mi? Ne bileyim, çok mu temizsiniz? Veya çok güzel giyiniyorum, yakıştırıyorum. Yani bu konuda mütevazi olamayacağım dediğiniz birisi var. Yalnız o kişiyle biraz hani ters düşebilirsiniz. Çünkü bu kişi biraz eleştirisel yaklaşıyor ve siz bunu kabul etmeyeceksiniz. Yani bu konuda beni eleştirme, çizmeyi aşma. Ben bu konuda çok iyiyim. Dersimi iyi çalıştım. Notlarım iyi gibi. Yani ters düşüyorsunuz ama. Yani azarlar gibi konuşuyorsun. Hani bu kişiyle biraz yollarınızı bile ayırabilirsiniz ha, o kadar. Yani çok işime karışıyor, çok fazla oldu artık, haddini aşmaya başladı. Hani yüz verdim, tepeme çıktı gibi bir durum bu. Elinizden bir parça para çıkıyor. Ama bu hayırlı bir yere, birine yardım edeceksiniz. Gönüllü yapıyorsunuz. Sokak hayvanlarına olabilir. İhtiyacı olan bir akrabanızdır, kardeştir. Ben bunu gönüllü yapıyorum diyorsunuz. Yani cebinizden çıkan parayı şu an gözünüz görmüyor. Bayağı da iyi bir para. Yani kişiye göre değişir tabii. Kime göre, neye göre. Hani herkesin gelir düzeyine göre. Sizi aşmayacak takdirde bir para ama yani onu kendinize de kullanabilirdiniz. Siz böyle bir iyilik yapmak istemişsiniz. Merhametli olduğunuz için. Bir de bu tür iyiliklerin sizi koruduğuna inandığınız için ara ara bunları yapıp kendinizi de iyi hissediyorsunuz. Size de iyi geliyor.
Bir grubun başında diyor, bir liderlik, bir öncülük yapacaksınız. Siz bir sınava mı hazırlanıyorsunuz ya da bir sınav mı var önünüzde? Bu yani gerçek anlamda sınav, hayatın sınaması değil de gerçek bir sınav. Yani şu sınavı verirsem okul bitecek ya da şu sınavı versem işte iş yerinde bir üst kademeye geçeceğim. Ya da meslek içi bir eğitim alsam kendimi daha iyi hissedeceğim gibi bir durum. Ertelediğiniz bir durum, bir sınav var önünüzde. Verirseniz hayırlı olacak. Yani pişman olmayacaksınız. Harcadığınız zamana, emeğe değecek. Hem maddi hem manevi olarak. Hem kendinizle gurur duyacaksınız, hem bir başarınızı daha kutlayacaksınız. Belki bir kursa gidiyorsunuz, onun sınavı. Belge alacaksınız. Bu belgeyle önünüz açılacak gibi. Yani bunu kendinizden esirgemeyin diyor. Bir konuda zamanla yarışıyorsunuz. Yani zaman yetmiyor size. Koştur koştur. Nereye gidiyorsunuz böyle? Bir o tarafa, bir bu tarafa, bir oraya, bir buraya. Böyle hayatınız bu ara bir koşuşturma içerisinde. Yani işten çıktım markete, marketten eve gittim, gittim çocuğu aldım gibi böyle koşuşturma içerisinde. Ama bu rutininiz değil. Bir süreliğine böyle yapmak zorundayım diyorsunuz. Sırtınıza ekstra yükler almışsınız. Yani bu ekstra yüklerden dolayı da bu yoğunluğunuz söz konusu. Tabii ki bu yükler inecek ve rahatlayacaksınız. Geçmişteki olayım, yaşadığınız bir olaya çok kötü takılmışsınız. Oradan çıkamıyorsunuz diyor. Artık o olayın etkisi bitmiş, olan olmuş, yaşanmış, uzun yıllar geçmiş ama sizde etkisi geçmemiş. Dipten vurmuş sizi. Çok derinden vurmuş. Yani bir deprem gibi sallamış ve yıkım oluşturmuş. Ruhunuzda, bedeninizde bir hastalık, bir küçük bir kaza, neyse bir izi kalmış yani. Hani evde eliniz kesilir, kolunuz kesilir, bir izi kalır ya, öyle bir iz bırakmış. Sizin de ruhunuzda veya bedeninizde bir iz bıraktığı için unutamıyorsunuz. Her gün bununla yüzleşmem lazım. Bu hatamı kabul edemiyorum. Bu yaptığım, bu yaşadığımı sindiremiyorum içime durumu var yani. Duygular böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir yorumda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.